Çok kötü hissettiriyor şu an yani maç.
Learn from your mistakes.
Korkutucu.
No more hesitation.
Niye devam etmiyoruz? Niye devam etmiyoruz? Amına kodumun çocukları oynasana ya. <laughs> Ya. Ya oynasana oğlum adam.
Running is
Oğlum nasıl niye oynamıyorlar ya? Niye arkada minyon falan kesiyorlar abi? NPC misin sen ya? Flash'ın duruyor, gel ısır, yerden kazık at, sustur bir şey yap amına koyayım, ne yapıyorsun ya? Allah belanızı versin ya. Bir saniye, bir sonraki maça gitmek istiyorum yani, lütfen siktir olup gitmek istiyorum ya. 4400 canı olan Cho'Gath arkada AFK dümdüz bekliyor yani, izliyor bütün fightları, bütün olayları. Oyunun başından beri izliyor herif ya.
what conflict awaits.
<laughs> Geldi yine. Ben nasıl dayanayım şimdi ona? İki oto vuruyor ölüyor. Ya oynayın lan!
Bu nasıl taktik? Ananı sikerim ya. Orospu çocuğu. Bu nasıl taktik lan? Aa! Yaptığı şeye bak herifin ya. Shen ultisi de yok. Amına koyayım ya. Çok mu Teemo izledin amına koyayım ya?
The enemy's inhibitor is respawning soon.
Son anda da adamı kestim.
<laughs> Yendik.
Anıl.
Holy.
Oğlum Holy yat aşağı.
Anıl.
Arkadaşlar, HOLYPHOENİX'i yenerek Master oluyoruz abi. Evet. Güzel bir Master'da guardlık yapıyordu HOLYPHOENİX. Oraya çıkmamamız için çıktık ama. Tutamadı. Olmadı yani.
Ben de korktum. Aa! <laughs> Yok ya, benim peşimdeler arkadaşlar. Gece gündüz peşimdeler, peşimde. Babam buraya dönerim. Baba.
Has been slain. Ally has been slain.
Oo! <laughs> Oğlum. Atomik patlayan Jarvan. LoL'e yeni bir motivasyon, yeni bir denge.
Yardım talep ediyorum. Abi yardım talep ediyorum. Lütfen yardım. Allah'ını seven yardım eder.
Benim cana bak. Amına koyayım, mantara bastım ya.
Your turret has been destroyed. Enemy killing spree. Enemy double kill.
Kör attı, yapabileceğim bir şey yok. Yani orada bekliyormuş ve Q attı.
Ben diyeceğim sana Q at kanks diye.
Ama atıyorum.
Hadi.
Sana yok.
B8.
İyi.
Tamam, Berkant'ı aldık. Fiddle.
Ben keseceğim bunu abi.
Fiddle top, fiddle top.
Top.
Ben Q ata flash atacağım sonra.
Level 3 gank yedim.
Tamam.
Bir tık zor minyon için oynamamız.
Ya flash'ı çok geç attım.
Ya baksana.
Hayır.
Tabii ya.
Ya da tamam ya, bota geliyordum da top'a geçiyorum.
Sizin oynayacağın oyunu sikeyim. Kanka valla oynayacağın oyunun amına koyayım. Soru fena trollüyor, haberiniz olsun.
Aslında şu an yenebiliriz.
Yok, Mert abi trollüyor.
Fiddle burada.
Lantern at! Amına oğlu lantern at!
Level oğlum adam.
Ana adam 2 level. Yazdım Jarvan'a gelme diye. Aynen.